Sinirlerim normalde girmezdim de. Girelim neyse. Aslında girerim oğlum. Güzel oyun.
I agree.
Bakalım.
Golden Island is indeed a lovely place.
Gold İslam bölgesini nasıl 3.
I also think it would be a great tourist spot.
seviyeye yükselteceğim abla ya?
More affluent visitors sure would enjoy going there as well.
Bak buraya tıklıyorum.
We just have to show them Golden Island's charm.
Bak. Tıkladın ya şu durağa.
We could use ads to show Golden Island at its best.
Seviye arttıra 1000 kere tıklıyorum, arttırmıyor.
Oh, and make some improvements to our network to offer some nice routes.
Bak. Abla bir sus sen de.
And make sure you drive slowly here.
Seviye arttır, seviye azalt, hiçbir şey çalışmıyor.
We want the passengers to enjoy the view.
Max mı onu da bilmiyorum. Dur lan, benim en son bir görevim var. Ana o görev gitmiş lan. Dur şuradan görev gene alalım. Hı? Kabul edildi. 15 yolcu Gozlu İslam bölgesi. Abi ben şu an o görevi yapmış olmam gerek değil mi? Bence yani. Tamam. Bu. Abi en fazla hangisinde koltuk var? Sigma'da vardı ya 43. Hadi bakalım. Gel baba. Aç kapıyı gardiyan. Geri kapıya gardiyan. Bir yerine gitsin bir. <laughs> Abi işte bu araç bu kadar bug'lı. İşte bu aracın baba proluk seviyesi. Bu araç dünyanın en bug'lı aracı abi. Allah ben de geliyorum. Beni de bekleyin. Tak. Dur bekle. Rotayı trafiği mi sıfırlayayım? Aha adam kaldı. <laughs> Trafiği sıfırla. Yağmur kır be kır kır. Şimdi ben gidiyorum. İşte abi şu aracı baga sokmak kadar güzel bir şey yok be. Bir osuruklu araç çal. Ne diyor? Ben ona bakmam oğlum. Oha ananı. Hadi be. Hop sinyal verdim.
Hoş geldin amca. Hoş geldin amca, bir yerine girsin kanca. Hadi bak. Hoş geldin amca, bir yerine girsin kanca. Hadi. Abi ben bunu... <laughs> Abi tek yolcu sen misin? O piçler ne yapıyor? Bak o da biletsiz bir hayvan. Niye kabininden çıkartıyor lan bu beni? Şimdi sola gidiyorum. Emmioğlu. Hele. Hadi hızlı binin ya. Biletinizi kontrol edeceğim. Sizin biletinizi kontrol edecek zamanım yok. Ya abim niye bekliyorsun? Bineceksen bineceksin de.
The people from Lakeside View are such snobs. They were just lucky to buy those villas cheap decades ago.
Kimse yüksek sesle konuşuyor lan.
Sonunda.
Onun ne yazmış şey? Kim konuşuyordu oğlum? Konuşmak yok lan burada. Müzik dinleyecekseniz de size şey açar mı? Bekle lan, sizin için bekle. Radyo açacağım. Oğlum adam gibi göremiyorum ki daha radyoyu. Başlat. Abi ben... Oğlum müzik geliyor mu size? Bana gel. Yok. Bam. Radyoyu başlat. Abi.
Ya da ben niye radyo açıyorum? Telif yerim lan. Hoş size radyo madyo yok ya. Gerizekalı herif ya. Kardeşim sayesinde zaten şey telif yiyeceğim. Sen yetmemiş tabi. Oğlum arda arda 3 otobüs dizilecek, bu ne? Aha. Ya ben Goldistan'ı nasıl 3. seviyeye yükselteceğim abi? Ben burayı nasıl yani 3. seviyeye yükselteceğim?
May I have a ticket, please?
Bak seviye şu an arttıra basıyorum.
I just got lost in thought. It was unfamiliar territory.
Hele şükür adam gibi bir otobüs almış. Daha çok para. Onu da kesin adam gibi alamadım. Vallahi çoğunu çok almış. Şimdi karlara var. Oo, bak 48.000 almışız. İyi. İyi. O kadar paraya da iyi mi yani? Bak. Aslında iyi lan. 48.000 bir de dolar ya. Dolar olmasa tamam yani. Yani idare eder de dolar ya. Milyarder eder o. Ya abi şu para üstü verme olayını kaldırsınlar. Ya ben sonra ya ben. Allah. Aha babam da kaldı. Mükemmel mükemmel. Ben sesimi kapıyorum. Abi, abla senin ineceğin zamanı hele şükür indi. Kasım şey yedi de ne yedi. Neyse boş ver.
Abi orada vursaydık fena hasar yerdik. Abi orada <laughs> bir vuruyormuşum. Hayır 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 abi. Tamam, kolay gelsin. <laughs>
Fenced.
Belki ben birazdan kapayacağım. Hatta şimdi kapayacağım burada bitince.
Ben ona görevi bitirdim ben sen bitir.
Ben ama görevi bitiremiyorum ki. Abi başlatırsam para gitti. Başlatayım. Heh. Ya 100 çöp. Neyse hadi canlı yayın bu kadardı ya. Hadi bye bye.